Öncelikle yeni ürününüz çok yenilikçi.
Your product is a new product. It's very good product.
Bize Power 8 işlemcileri hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Can you explain us the new products, Power 8 systems?
Tabii ki.
Sure. Power 8 Systems is our most recent launch of a power product.
Power 8 en son tanıtımını yaptığımız Power 7 ve Power 7 Plus nesilleri arasında dönüştürücü bir sıçrama yaptığımız bir sistem.
It is a generational transformative leap from where we were with Power 7 and Power 7 Plus.
Biz gerçekten ürünün değerini her bir soketi hızlandırıp sayılarını artırarak geliştirdik.
We have really improved the price performance of the products by increasing the number of cores per socket, the speed of the socket, the number of threads.
Bu yeni nesil ürünümüz bizim için farklı bir ürün dizilimi. Ayrıca üründe bellek kapasitesini arttırdık.
The generational leap, we have 8 threads per core as opposed to the prior generation of 4, or compared to x86 with 2 threads.
Power 8'i büyük veri uygulamaları ve bulut sistemi için üstün bir fiyat performansıyla tasarladık.
So it's a very different product set for us.
Biz de IBM olarak dünya genelinde 25 teknoloji şirketini temsil eden ve her geçen gün büyüyen Open Power İşbirliği aracılığıyla şirketlerin yanı sıra rakiplerimize de Power işlemci ve sunucu platformunda yenilik yapma fırsatını tanıyacağız.
And we're also looking to increase the memory capacity of the machine because we've designed it for certain solution types. We've designed Power 8 for big data. We've designed it for cloud, superior cloud economics, price performance, and then we've built it in an open infrastructure built environment to continue through our work in the Open Power Foundation.
Önümüzdeki dönemde açık kaynak Power temelli ürünler üzerinde çalışmaya devam edeceğiz.
The server market is very broad and strong market.
Sunucu pazarı zorlu ve rekabetin yoğun olduğu bir alan. Buradaki rekabet için neler söylemek istersiniz?
What do you think about the competition?
I think competition is always there.
Bence rekabet pazarda her zaman var ve var olmaya devam edecek.
Great products in the market. They're great products suited for certain functions.
Özellikle üst sınıf ürünler arasında bu rekabeti daha da yoğun olarak görüyoruz.
So what we've done with Power 8, again, is really design it specific functional environments, specific workloads.
Bu ürünler belli işlevler açısından bu rekabete uygundur. Bizim Power 8 ile yeniden yaptığımız şey, iş yüklerinin üstesinden gelebilecek özel fonksiyonlarla tasarlamak oldu.
Again, the big data, the data analytics space, Java applications. We see some fantastic Java acceleration capabilities in the current product, and you'll see more as we leverage what's called our CAPI Accelerator program to really bring acceleration to specific workloads to bear.
Büyük veri ve veri analizi alanı Java uygulamalarına ivme kazandıran yaptığımız bazı muhteşem Java uygulamaları ve daha fazlası bu üründe görülecek.
So I think all of these things come together to position Power 8 from a workload perspective to specific workloads in a different way than
Bu ve benzer özellikler de Power 8'i rekabette bir adım öne taşıyacak. Son olarak yeni ürünümüzün pazarda bir kaldıraç etkisi yaratacağını düşünüyorum.
Okay, my last question about the Turkey.
Son sorum Türkiye pazarı ile ilgili. Bu ürünleri baz alırsak ülkemizdeki ana hedefiniz nedir?
What's your main target about our country?
Türkiye pazarında birçok dinamik bulunuyor.
In the Turkish market, there's a number of dynamics. We're seeing great growth in cloud.
Bulut teknolojisinde büyük bir gelişme görüyoruz.
So this becomes cloud both from an enterprise private cloud perspective, where we'll see a build out, a scale out infrastructure in the enterprise.
Bulut sisteminin bu gelişimi kurumsal yapılardaki altyapılar açısından da büyük önem taşıyor ve onların özel buluta olan yaklaşımlarını da olumlu yönde etkiliyor.
We call our product Scale Out Power 8 Systems because they're targeting a scale out market.
Biz de yeni ürünümüzle kurumların kapasitelerini yukarı çekmelerine yardımcı olmayı hedefliyoruz.
This is also very well suited to MSPs and public cloud providers.
Ayrıca genel bulut hizmet sağlayıcılarının göstereceği gelişmenin de pazarı da büyümesine katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
So we see really the full spectrum of enterprise private cloud, transition via hybrid, and then the public cloud model, where we will help the provider build their own service to sell into the marketplace.
Burada büyük ölçekli kurumların özel buluttan melez bulut sistemine geçmeye odaklanmalarının da önünü açmaya çalışacağız.